Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün tekrardan geçmiş bakiyemizi katlamaya çalışacağız. 534 dolarlık bir bakiyemiz var. Bunu bir hedef 1000 diyelim. 1000'lere kadar çıkartmaya çalışacağız. Buradan artı kısmına basıp Berşan 1'i kullanarak ilk yüklemende 50 cent, her yüklemende %11 bonus kazanabilirsin. Şimdi Case Battle. Case Battle'larımıza başlayalım. Bakiyemiz bayağı yüksek. O yüzden hiçbir şeyden korkmadan şöyle beşli bir covered kasamızla başlamak istiyorum. Çünkü iki battle winledik. Hadi bakalım. Nea Green Lord. Bunu da winlersek artık Kill Confirmed. Güzel, pahalı. Harika. Buradan ne çekiyoruz? Olur, olur, olur. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor lan bugün? Hop. Yine biz. Çok iyi. Çok iyi. O 35 çekti de bir 35 daha çekmesi lazım bize yetişebilmesi için. De, güzel, güzel, güzel. Kasamızı 260, yani 140 daha ekledik diyebiliriz. Güzel, güzel, güzel. Şununla katıldım hemen. Tek kasa yapmış Green'den. Gerçek bir oyuncu. 91.9 dolar. Hadi bakalım. Tek kasa riskli ama. Hadi bakalım. Hadi. Oh, güzel. <laughs> 112 dolar. <laughs> Bir şey kazanamadık ama adamı biraz diktik. Güzel oldu. O zaman bir battle açayım şöyle. Ne koysak ne koysak. Veras'tan bir yedili. 210 dolar. 4 kişi ya, çok riskli ama. Neyse. Koy bakalım. Botlarda rastgele at. Hadi bakalım. Dın. Alex'ten korkuyorum. İlk kasamız. Oy. Oğlum biz de çektik de adamlar da Franklin çekti bu. Hadi bakalım. Kasa 30 dolar. Decimator olur. Ama Decimator bayağı ucuzmuş. Neyse. Hadi bakalım. Olur. Abi üçüncü adam bu. Alex neler neler çekti ya. Kötü. Kötü. Kaybettik.
Aa. Olmadı, kaybettik bunu. Şuradan bir eldiven meldiven at. Dönemeyiz buradan. 70 dolar atar mı? Atmaz. Ama zaten 45 at. Ne ödedi ama. Ne ödedi ama. Azalan yaptım. Oğlum mu atsak ya? Oğlum mu atsak? Ne yapsak? Şöyle yapalım o zaman. Bundan iki. Bir tane Black White. Bir tane Hyman. Bir tane Battle Scarred. Gayet yetiyor. Ya da Silver Knife yapalım. Abi Silver Knife yetmez ki tabii ki. O zaman şu 130'u çıkartıp bak şimdi bak ben halledeceğim. Gri 357 kaç kalıyor? He, olmuyor herhalde ya. 400 heh. Ah be 2 dolar. Hemen hemen halledeceğim. Hemen halledeceğim. Bunun yerine blue koyarız, hallederiz. Of. Kasalara bak. Keşke şunu en son atsaydım ama sorun yok. 3 kişilik oluşturalım. Of of, bu çok sıkıntı. 476 dolarlık bir bedel. Sıkıntı. Çok sıkıntı. Hadi bakalım. Haydi. Burası bir bini geçer. Ödemesi buranın 1500 bile geçebilir. Bu kasalar zaten 28 dolar. Hadi bakalım. Olur olur olur. Fark kapandı hatta, öndeyiz. 130 dolar. Hadi oğlum. At şuradan adam gibi. Yok ya. İki. Oha. Ne? Hadi oğlum güzel bir bıçak. Kötü. Kötü. Abi 100 dolar fark var. Biz nasıl geçelim ya? Kötü abi. Oha. Oha, 1418 dolar ödedi. Yuh ya. Yuh vallahi yuh. Ben hızlı hızlı göndereyim. Ama iyi bedeller attık. İyiydi. Gibi gibi arkadaşlar. Olmadı, yapamadık. Neyse, bir sonraki video yaparız inşallah. Buradan alt kısmına basıp benim kodumu kullanarak ilk yüklemende 50 cent, her yüklemende %11 bonus kazanabilirsin. Kendine iyi bak, bay bay.